Şimdi Diner'e geldik. Diner. Burada su kaplumbağaları, balıklar bir de ördekler var.
Orada ne var? Köprünün orada şelale mi vardı?
Evet.
Burada da güzel bir han var, değil mi?
Evet.
Hadi.
Şurada su kaplumbağası var mı diye.
Hı. Var mı su kaplumbağası?
Aa, burada şeyler var, yumurtalar.
Hani?
Yakınlaştırsana.
Ne yumurtası? Oo, hakikaten yumurta var orada. Burada ördek var. Su kaplumbağaları gitti mi acaba? Biraz önce görmüştük değil mi?
Bir daha bakalım.
Bak orada balık var, beyaz, büyük. Gördün mü? Kaplumbağalar gitmiş mi acaba? Nereye gitmiş olabilir? Şöyle bir de geriye bakalım mı? Geriye doğru yavaş yavaş. Hı. Sen biraz önden git ama. Bak burada da küçük balıklar var.
Bakayım. Kaplumbağası nerede? Nerede
Galiba su kaplumbağaları ileriye gitti. <coughs> Hadi yürü Ahsen. Şelaleye de bakalım. Sonra Arden bizi dondurma yemeye çağırıyor. Oraya gidelim, olur mu? Ahsen.
Olur. Ha, burada büyük varmış.
Evet hadi yürü. Hadi bakalım yürü.
Kaplumbağası
Ahsen. Burada ne güzel yüzmesi olur değil mi?
Burada Burada yüzülür mü?
Buz gibidir buranın suyu. Yüzülür tabii ama
Burada.
yasak demişler sanki. İyi hadi sen Ahsen. Bay bay de kapatalım.
Evet.